Sizinle birlikte şey hazırlık yapacağız yarın da o hazırlığı atacağız videoya, abone olmayı unutmayın.
Hazırlık videosu değil mi?
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama video daha burada bitirmeyeceğiz. Daha on iki saniye oldu.
on iki saniyede bitirmeyeceğiz onu.
Ee, çekeceğimiz şey laptop'tan P E S sekiz. Fix olmayacağız arkadaşlar.
Hemen açıyorum arkadaşlar şöyle.
Gösteriyoruz size şu laptopumuz.
Led basamadım.
Bassana oğlum. Biraz eski model.
Eski model açılmıyor biraz. Şöyle basıyorum gördüğünüz gibi.
Onu ben şöyle bir açayım. Mehmet sen şunu tut abi.
Arkadaşlar bir ses geldi, bakıyorum.
Şöyle. Bakma Memo gel. Arkadaşlar bu arada ben de kameraman, ben kanalıma aşağı açıklama linkini koyacağım.
Evde hayat var.
Aş oradan abone olursanız çok sevinirim. Bir abonem var. O da benim kuzen Memo. Bak burada da benim en küçük kuzenimin abisi. Şimdi düğmeye çekil de basayım. Al şunu tut.
Arkadaşlar bir basamadık.
Basamadı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Öyle.
Tuşu içine atmışsın Memo.
Arkadaşlar. Öyle bas bir daha. Eski model olduğu için açamıyor arkadaşlar. Biraz eski model var yani.
Arkadaşlar Mehmet bozmuş. Gelmeyebilir yani yarın video. Bunu daima göstermeyeceğiz.
Gördüğünüz gibi.
Kimse bilmeyecek arkadaşlar, bana tutmamak. Ah şimdi şunu şuraya koyayım, kamerayı tekrardan alacağım. Ama Brawl Stars videosu gelebilir.
Gelebilir ama.
Yani Brawl Stars videosu gelebilir.
Ama şimdi atabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Atabiliriz.
Brawl Stars videosu gelebilir arkadaşlar yarın falan.
Arkadaşlar.
Bak.
Arkadaşlar.
Abone olmayın, abone olsunlar mı?
Hoşuna.
Olsunlar. Bu, bu çocuk için. Bu çocuk için abone.
Bir like atın yarın. Bir like atın ya. Like like like.
Hatta daim izin verirse G T A videosu da atarız değil mi?
Like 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 like. Evet.
Neyse arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim.
Atabiliriz yani.
iki dakikaya yaklaştı. Hatta oldu sayalım. Ee, işte bak bu da benim kardeşim. Şimdi bu hazırlık videosunu ben söyledim. Yarın bir P E S Brawl Stars atalım.
Arkadaşlar yarın G T A gelecek, Brawl Stars gelecek belki ama.
Ama bak bu videoya abone olun. Bir iki abone falan olun. Brawl Stars videosu gelecek ha. Abone olun, abone abone. Benim kanalıma da abone olun. Mehmet'in kanalına da. Ben bu arada video atamıyorum.
Ahmet Aydemir.
Şunu göster şuna.
Oradan şöyle
Abi şunu göster.
Ben açıklama linkine koyacağım arkadaşlar.
çizgi.
Bu bilmiyor. Mehmet'in kanalına bir kişi abone olursa o Brawl Stars videosu geliyor bak. Geliyor, hatta bal gibi oynayacağız. Shelly falan oynayacağız. Bu arada kuzenim de şunu izliyor. Sesini sonra açabilir arkadaşlar. Mehmet nerede? Mehmet'i nereye kovaladın?
Mehmet. Mehmet gidiyor.
Ha, bu kovalıyor arkadaşlar Mehmet'i. Çağırın Mehmet'i. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Bir daha böyle videolar gelmesini istiyorsanız, tabii kanal sahibi gitti, ben kapatmak zorunda kaldım. Bu videoların böyle devamını gelmesini istiyorsanız ben kapat bakayım o kardeş, ben kapatıyordum.
Abi geliyorum, Mehmet kapatsın.
Kapatma videosu.
<laughs>